Geldik dördüncü soruya. Bir matematik öğretmeni tahtaya aşağıdaki sayı doğrusunu çizdikten sonra öğrencilere okla gösterdiğim pembe renkli bölgede olan bir ondalıklı sayı 2 virgül A3'tür demiştir. Şu aralıktaki sayı 2 virgül A3 imiş. Öğretmenin sayı doğrusu çiziminde 9 bölü 5 ve 3 arasındaki aralıklar eş olduğuna göre A'nın alacağı değerler toplamı sorulmuş. Kaç aralığa bölünmüş eşit? 1, 2, 3, 4, 5 aralığa bölünmüş. Şu 9 bölü 5, şu 3 yerine de 15 bölü 5 yazarsak her aralığın kaç birime denk geldiğini 15 bölü 5'ten 9 bölü 5'i çıkarıp 5'e bölersek her aralığın kaç birime denk geldiğini bulmuş oluruz. 6 bölü 25, paydayı 100 yapalım ki ondalıklı çalışacağız. 24 bölü 100 yani 0, 24 olur her aralık. Şimdi 9 bölü 5 1.8'dir. Bakın 1, 2, bir 3 birim gideceğiz. Şurayı bulacağız. 4 birim gidip burayı bulacağız. 3 birim gidersem 1.8 artı 0,24'ü 3 ile çarparsak 0,72. Şuraya A diyelim, şuraya da B diyelim. 1.8 ile 0,72'yi toplarsak hata yapmadan bulalım. 2, 15'in 5'i elde var 1. 2.52 olur A. B de 1.8'e 4 tane 0,24 ekleyeceğiz. 0.96 ekleyeceğiz. 1.80, 0.96 kenarda bulalım. 6, 17'nin 7'si 2.76 olur. Dolayısıyla 2A3 bu aradaysa bakın A hangi sayıları alır? 5 değerini alabilir. 2.52'den büyük. 6 alır. 2.76'dan küçük olduğu için 7 değerini de alabilir. Dolayısıyla A'nın alacağı değerler 5, 6 ve 7 olup toplamları 18 olur. Doğru seçenek Bursa'dır.